Herkese merhaba. Bugün aslında herkesin kafasında bir kez olsun beliren ama çok da üzerine düşünmediği bir konuya değineceğiz. Hayvanlar da tıpkı insanlar gibi konuşabilir mi? Hani bazen kedinize veya köpeğinize bakıp "Ah, keşke sen de konuşabilsen, seni gerçekten çok iyi anlarım" diyorsunuz ya. İşte bugün tam bu sorunun peşine düşeceğiz. Aslında bir düşünün. Her gün etrafımızda o kadar çok hayvan var ve onların ne kadar karmaşık bir iletişim dünyasına sahip olduklarını fark etmiyoruz. Bu video boyunca hayvanların nasıl iletişim kurduğuna dair hiç bilmediğiniz bazı şeyleri keşfedeceğiz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Öncelikle şunu hatırlatalım. Konuşmak derken ne demek istediğimize karar vermek lazım. İnsanlar için konuşmak sadece sesli, kelimelerle yapılan bir şey gibi geliyor, değil mi? Ama hayvanlar, onlar da aynı şekilde anlaşmak için kendi yöntemlerini bulmuşlar. Kimisi sesle, kimisi hareketle, kimisi de kokularla birbirlerine çok şey anlatabiliyorlar. Mesela balinalar. Bence dünyadaki en muazzam iletişimciler onlar. Bir balina okyanusun derinliklerinden birkaç kilometre ötede bile diğer bir balinayla şarkı söyleyerek konuşabiliyor. Ama balina şarkıları tam olarak ne haber, naber türünden sohbetler değil, daha çok tehlikeleri, göç yollarını veya bir arkadaşın ne kadar uzağa gitmiş olduğunu anlatan derin mesajlar içeriyor. Bir de kuşlar var. Bülbüllerin sabahın erken saatlerinde ağaçta biraz hava almak için şarkı söylediklerini düşünürken aslında o şarkılarda bambaşka bir amaç yatıyor. Erkek kuşlar şarkı söyleyerek sadece eş bulmuyor, aynı zamanda başkalarına "burada ben varım" demek istiyorlar. Bu şarkılar o kadar anlamlı ki bir türden diğerine "buradaki her şey benim" mesajı gönderiyor. Şimdi gelelim biraz daha derin bir konuya. Hayvanlar insan gibi dil kullanarak birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar mı? Hmm, biraz zor gibi. Çünkü biz insanlar karmaşık cümleler kuruyor, doğru telaffuzla dil bilgisi kurallarına dikkat ediyoruz. Ama hayvanlar öyle mi? Hayır. O çok mantıklı, süper gelişmiş hayvan dilleri ne yazık ki hep gözümüzün önünde gelişiyor. Mesela maymunlar tehlike, eğlence veya açlık gibi pek çok duyguyu bir o kadar karmaşık bedensel hareketlerle bizlere anlatıyor. O sevimli minik ifadeleri sanki bize bir şarkı söylüyormuş gibi geliyor. Kollarını sallarken cık cık sesleri çıkararak ne kadar heyecanlı olduklarını bize aktarmak istiyorlar.
Gerçekten tam anlamıyla bir iletişim bu. Ama dilin çok daha basit bir haliyle bile oldukça anlamlı bir hayvan var. Köpekler. Geceleri balkonunuzda bağırarak beni çağıran o minik dostumuz çok hoş bir şekilde bazen sadece size biraz ilgi istemek için bir çığlık atabilir. Ama o bağırışı duyduğumuzda hemen ne düşündüğümüz belli. Ah, köpeğim yalnız kaldı, ona biraz daha sarılalım. Çünkü bazen ses değil, bazı jest ve davranışlar bile her şeyden daha çok anlatabiliyor. Şimdi biraz kalbi yumuşatan bir konudan bahsedelim. Hayvanlar bazen insanların en büyük öğretmenleri olabilir. Onlar da empati kurabiliyorlar. Evet, doğru duydunuz. Birçok hayvan türü duygusal zekaya sahip ve zaman zaman yardım ellerini uzatıyorlar. Örneğin filleri ele alalım. Filler birbirlerine zor zamanlarında o kadar dikkatli davranırlar ki bunu gerçekten takdir etmemek elde değil. Bir filden başka birine moral vermek için yaklaşmasını görmek insanları bile hayrete düşürebilir. Filler gerçekten yardımseverler. Ama asıl hikaye köpekler ve kedilerde. Nereye baksanız hemen köpeklerinizin sevimliliği aklınıza gelir, değil mi? O sevimli bakışları, huysuzca olsalar da hemen geldiğinizde koşup kendini kabul ettirmeleri. Çok yakın hisler. Çünkü evcil hayvanlar da insanlar gibi yardımsever ve koruyucu olabiliyorlar. Üstelik araştırmalara göre bir insan üzgün olduğunda köpeğiniz sizinle birlikte depresyona girmiyor, aslında size huzur vermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Peki bu kadar samimi bir bağ kuran hayvanların bile zaman zaman yüzeysel kelimelerle bize mesaj verdiğini kabul edebilir miyiz? Gelelim en zor soruya. Hayvanlar bizim gibi kelimelerle konuşmuyor olabilirler. Ama birbirleriyle, hatta bazen bizimle dil benzeri bir sistemde iletişim kurduklarını görmüyor muyuz? Duyguları, istekleri, korkuları. Belki de hayvanlar kendi dillerini bambaşka bir açıdan yorumluyorlar. Kimi zaman sadece gözleriyle, bazen bir hareketle, bazen sesle kendilerini ifade ediyorlar. Biz de onlara bizlerden feyz alıp benzer yöntemlerle konuşmak istiyoruz. Hayvanlar gerçekten çok şey anlatmak istemiyorlar mı? Sonuçta belki hayvanlar bizim gibi gramer kitaplarını karıştırarak bir dil öğrenmediler. Ama içsel duygusal zekaları başkalarına nasıl bir şeyler anlatmak gerektiğini o kadar iyi gösteriyor ki. Onlar iletişimde kendilerini gerçekten başarıyla ifade ediyorlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin ilgisiyle çok daha fazla eğlenceli, eğitici ve heyecan verici içeriklere imza atacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.